Merhaba sevgili yengeçler ve yükselen burcu yengeç olanlar. Nisan iki bin yirmi iki burç yorumlarımıza hoş geldiniz. Ben de bir yengeç yükselen olarak çok güzel haberler vereceğim. <laughs> O yüzden böyle kulaklarınızı açın, iyi dinleyin. Şimdi Güneş bu ay onuncu evinize, e, oyun ya da onuncu evimize, hepimizin onuncu evine geçecek. Dolayısıyla, e, onuncu ev neyi ifade ediyor? İş ve kariyer sahasını. E, bu noktada da hani tekrar böyle bir işinize bakıp, iş yerinde yaptığınız işe bakıp, e, aa evet çok mutluyum, çok güzel de diyebilirsiniz ama bir yandan da böyle bir eksik ya da içinize sinmeyen bir yer varsa, bir nokta varsa, ya ben acaba işimden memnun muyum? Değiştirsem mi? Ya da işimin içerisinde değişik bir şeyler mi yapsam? Yani departman değişikliği bile olabilir bu. Ya işle ilgili böyle bir tekrar düzenleme, bir şeyleri revize etmeyle ilgili bir takım düşünceler içinde olacaksınız. Şimdi bunun haricinde, em, iş değişiklikleri de söz konusu tabii ki. Ee, ya da işinizde sizin haricinizde, yani sizden kaynaklı değil de işin şekli şemali değişiyordur. Ee, bunun getirdiği bir stres, belirsizlik vardır. Yoğun provokasyon vardır. Ee, işte bunlarla baş ediyorsunuzdur ama merak etmeyin, bunlar hep, e, lehinize olacak, güzel sonuçlar verecek, onu da belirteyim. E, çünkü aslında hayal ettiğiniz bir takım şeyleri, e, yaratmanızda sizin dışınızda gelişen bu olayların, e, oldukça faydalı, faydası olacak. Bunu zaman içerisinde göreceksiniz. E, yine fikirler, müşteriler, bağlantılar veya herhangi başka bir şey aracılığıyla geçmişten gelen yeni fırsatlar, e, eski fırsatlar pardon ve karşınıza çıkacak yeni fırsatlar söz konusu. Ee, eğer yön değiştirme ile ilgili bir planınız varsa bununla ilgili doğru insanla karşılaşabilme potansiyeliniz de var yine, e, Nisan ayında. Şimdi bir de işinizi seviyorsanız, işinizi seven bir yengeçseniz benim gibi, e, bu konuda da neredeyse bir Rönesans döneminde olduğunuzu belirtebilirim. Yani artık hani bu lale ya da bir lale devri diyeyim yani gerçekten, e, çok güzel, e, bir dönemde olacaksınız Nisan ayı boyunca işinizle ilgili. E, geçmişte çok emek verdiğiniz bu iş, e, ya da yap-, mevcut yaptığınız iş çok güzel meyveler verecek Nisan ayında. E, geçmişten gelen fırsatlar, projeler ya da, e, kişiler, e, yeniden böyle ortaya çıkabilir. Fırsatlar aniden gelebilir ya da geçmişte planlamışsınızdır bir şeyi. Bir, bu bir plan da olabilir çünkü. Bu dönem artık bu planı gerçekleştirebilirsiniz. E, gerçekten de çok yoğun olacaksınız, işinize kanalize olacaksınız. Bunu yaparken, e, sadece tek, e, önerim odaklanın. E, odaklanabilmek için de iyi organize olmanız lazım. Yani yazarak mı çalışıyorsunuz? Tık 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 işte saat şurada şunu yapacağım, bunu yapacağım. E, kafanız dağılmasın. E, organize olursanız, pratik olursanız her şey böyle, e, beklediğinizden bile güzel işleyebilir.
Ee, tabii grafiğin vurgulanan bu alanı aynı zamanda dünyadaki itibarınızı da ifade eder. Ve dolayısıyla Nisan ayında sevgili yengeçler daha bilinir olacaksınız. Adınız yaptığınız işle daha da yükselecek. Ee, biraz popülariteniz artacak. Ee, onu da belirteyim. Yani emekli olanlar ve hiç çalışmayan insanlar da, ee, biraz daha böyle ben gelecekte ne istiyorum? Acaba bir hobiye mi yönelsem? E, otur otur nereye kadar <laughs> gibi, e, bir takım düşünceler iş, içine girebilir. Dolayısıyla biraz daha yeni şeyler keşfetmek isteyebilir. E, bu insanlar, yani emekli arkadaşlar. Şimdi, e, bu ev aynı zamanda baba figürü, yani baba enerjisini de yönettiğinden ya da ata enerjisini de yönettiğinden, e, kendinizi babanıza biraz daha böyle yakın bu-, bulabilirsiniz. Hatta odaklanmış bulabilirsiniz. Onunla biraz daha böyle vakit geçirmeniz gerekiyor olabilir. Ee, hani kötü bir dönemden de geçiyor olabilir. Yardımınıza ihtiyacı olabilir ya da yardım demeyeyim de hani belki de sırf manevi desteğinize ihtiyacı vardır. Bu illa öz babanız olması da gerekmiyor. Yani bir baba figürü vardır, yaşlıdır sizden. Hatta akrabanız bile olmak zorunda değil. Yani tanıdığınız biridir. Ee, bu insana bir yardımınız dokunabilir. Ee, sırf varlığınız bile yetebilir yani çok açıkçası. Şimdi Nisan iki bin yirmi iki eylem zamanı demiştim zaten tüm burçlar. Artık retro falan yok ya da gölge dönemlerde yok. Ee, sevgili yengeçler, ne planladıysanız, ne istiyorsanız bu ay artık, e, bununla ilgili yürüyün yani. Hani kafanızda ne gibi bir proje vardıysa artık bunu işle, şeye koyun, işleme koyun, güncel olarak, e, sürün yani piyasaya. Gerçekten çok güzel sonuçlar elde edeceksiniz çünkü. E, üç Mart'tan yirmi yedi Nisan'a kadar zaten tüm burçlar için çok güzel bir dönem. Siz, e, siz yengeçler için gani gani güzel. O yüzden iyi değerlendirin derim. Şimdi otuz Nisan'da on derece Boğa burcunda bir güneş tutulması, on altı Mayıs'ta da yirmi beş derecede bir akrep, e, akrep burcunda daha doğrusu ay tutulması, e, olacak. Boğa akrep aksındaki bu tutulmalar iki bin yirmi birin sonunda başlamıştı. Etkisi de iki bin yirmi üçün sonuna kadar devam edecek. Şimdi biz bu ay ne, neyini göreceğiz bu döngünün? E, Koç, balık ve kova enerjilerini göreceğiz. E, tüm burçları etkileyecek tabii ki bu ama koç enerjisi evet hani cesur kararlar aldırır, eylemlere böyle daha şeydir, hırslıdır, ilham, e, böyle daha revaçtadır, daha üst düzeydedir. Ama aynı zamanda koç nedir? Saldırganlık demektir, tartışma demektir, kavga demektir. E, bu yüzden bu enerjiyi dikkatli kullanın derim. E, balık etkisi duygusal bağlantılar, işte manevi çalışmalar, sanatsal çabalar, bilinçaltı, e, bir takım, e, faaliyetleri ilgilendirir. Bunlarla ilgili biraz daha böyle çalışması olabilir yine yengeçlerin de diğer burçlar gibi. Ama balık aynı zamanda kafa karışıklığı, hayal kırıklığı, belirsizlik, e, ve güvensizliktir. Ama etkisi kısa vadelidir, bilginiz olsun sizin de. Kova etkisi de güçlü bir sosyal bileşen, e, etkisidir. Aynı zamanda yeni insanlarla ya da geçmişten gelen insanlarla yeniden bağlantı kurmayı ifade eder. Şimdi genel olarak bakacak olursak Yengeç burcu için, e, bu ay pek çok alanda başarının kapısı aralanıyor. E, Jüpiter ve Mars'ın etkisiyle özellikle yabancı kurumda çalışan bir yengeçseniz çok büyük başarı elde ediyorsunuz. Yine bu süre zarfında yeni bir iş olasılığı da var. Bu sefer yine yabancı bir kurumda okuyan bir öğrenciyseniz, e, yine Jüpiter ve Mars'ın da etkisiyle, e, eğitim hayatınızda çok güzel bir takım fırsatlar önünüze çıkabilir, e, ve başarılı olursunuz, muzaffer olursunuz yani. Ee, ev, evin atmosferi, evin içindeki atmosfer de çok güzel olur aynı zamanda bu dönemde. Ee, eğer güneşin etkisiyle tabii ki eğer evde bir gerginlik varsa bu sonlanır. Ee, aşk hayatınızdaki zorluklar bir takım böyle problemler yaratabilir sizde sadece. Sevgiliyle olan mesafe biraz artabilir bu dönem. Ee, ama yani o da böyle karşılıklı alttan almalarla toparlanır, hiç merak etmeyin. İş arayan yengeçler çok güzel işler bulabilir. E, terfiler bu dönem yine gelecek. Gelirleriniz artacak sevgili yengeçler, net söyleyeyim. E, özellikle Rahu'nun varlığı biraz daha böyle gelir hanenizi gani gani artırıyor. E, sağlık etkileri de çok güzel. Çok büyük bir hastalığınız varsa ki inşallah yoktur. E, bundan kurtulabilirsiniz bu ay. E, Jüpiter bu alanda sizi destekleyecek çünkü. Şimdi kariyer alanında ne demiştik? Mars ve Jüpiter özellikle sizi destekliyor. E, pek çok e, alanda başarı sağlıyorsunuz ama yurt dışı ile ilgili bir alanda çalışıyorsanız ekstra başarılı olacaksınız. Ofis çalışanıysanız eğer patronunuzdan takdir alıyorsunuz. E, iş arayan bir yengeçseniz iş buluyorsunuz. Hali hazırda çalışıyorsanız e, dışarıdan bir iş teklifi gelebilir ya da size bir proje verilebilir mevcut işinizde. Ayın ikinci yarısında terfiler e, esas o zamanlar gelecek. E, ofiste de destek alıyorsunuz ve yeni sorumluluklar da size veriliyor sevgili yengeçler. E, iş adamıysanız, iş kadınıysanız rakiplerinizi yeniyorsunuz. E, bayağı da uğraşırlar bizle zaten biliyorsunuz. Yani böyle ezip geçiyoruz <laughs> yani onu net söyleyeyim size. E, bu alanda çok güzel fırsatlarınız olacak ve rakipler böyle tozunuzu yutacak yani net söyleyeyim. Şimdi finans alanında da mali durum çok güzel. Ee, yine güneşin e, etkisiyle böyle gizli bir servet var yine. Ne demek bu? Spekülatif yatırımlardan bir e, fayda sağlayabilirsiniz varsa. İşte borsa, hisse senedi gibi bir takım yatırımlar varsa gelir artışı yine buradan gelebilir. Ya da Allah korusun biri vefat eder, bir büyüğünüz, e, bir miras kalır yani böyle bir, ama toplu bir para, büyük bir paradan bahsediyorum. E, sadece burada şey için uyarayım sizi. E, ev bütçesini iyi yapın. Yani e, harcamalarınızı kontrol edin. Ee, çok fazla harcamak, harcama yapmak isteyeceksiniz. Onu yapmayın. Bu dönem iyi biriktirin. İleride ihtiyaç duyabiliriz çünkü. Ee, şimdi sana bir de şunu söyleyeyim. Yatırım yaptıysanız geçmişte, yani bir işletme açtık mesela diyelim. Bundan bu ay korkunç kazanacağız.
Ama yeni bir yatırımı şimdi yapacaksanız yapmayın. Yoksa zarara uğrarsınız. Onu da net söyleyeyim. E, ilişkiler anlamında da çok güzel etkiler var. Genel anlamda ama hani böyle ilk yarıda biraz daha böyle sevgiliyle çatışma vesaire görebilir ama ikinci yarıda atlatıyoruz. Sağlık alanında da e, gerçekten sağlığımıza ekstra ekstra kavuşacağımız, büyük hastalıklarımız varsa bunlardan arınacağımız bir ay. Evet yengeçler, on numara bir ay yine Nisan ayı. Mayıs ayında yine görüşeceğiz ama ne yapıyorsunuz? Videomuzu beğeniyorsunuz ve kanalımıza abone oluyorsunuz. Şimdilik hoşça kalın.